Sabah gazetesiyle devam edelim. Sabah gazetesinin ilk sayfasında manşette en kritik iki hafta lütfen teması kesin. Lütfeni ben ekledim. Sabah gazetesi teması kesin diyor haklı da. Türkiye koronavirüsle mücadelede tedbirleri en üst düzeye çıkarırken bilim insanlarından ortak bir uyarı geldi. Önümüzdeki iki hafta belirleyici, bulaşma zincirini kırmalıyız dedi. Ee, şimdi Profesör Doktor Serhat Ünal'ın sözleri var. Bilim kurulu üyesi kendisi hocamız biliyorsunuz. Bir araya gelmeyin, yüz yüze teması kesin, evden çıkmayın, ellerinizi yıkayın, bulaşma zincirini ancak bu şekilde kırarız dedi. Profesör Doktor Ateş Kara, o da bilim kurulu üyesi, bizim de konuğumuz olmuştu hocamız biliyorsunuz. Önümüzdeki iki üç hafta belirleyici, kendimizi sıkı bir şekilde evde tutmalıyız. Bunu başarmamız çok önemli dedi. Sosyal ilişkileri kesin, yani evde oturuyorum diye komşuculuk yapmayın diyor aynı zamanda e, bilim kurulu üyeleri. Bilim kurulunun kararına uyulursa kritik eşiği daha hızlı aşarız. Evde kalın, kimseyle temas etmeyin diyor Profesör Doktor Recep Öztürk. Ümit Savaşçı hocamız da sosyal ilişkilere iki ay ara verin, gıdaları çiğ tüketmeyin, poşetlenmiş ürünleri alın, açıkta satılan ürünleri almayın, yoğun saatlerde alışveriş yapmayın, erken saatlerde sabah ya da geç saatlerde yoğun olan zamanları tercih etmeyin diyor e, bilim kurulu e, üyeleri, hocalarımız. Şimdi fırsatçı bankalara da sıkı takip geliyor, o da önemli. Bu arada pazarlarda seçmece yapma, semt pazarlarında uygulanan seçmece yasağı sürüyor. Trabzonlu pazarcılar, vatandaş seçmece yapmak isterse bakanlığın emri var, seçmece yapmayın diye uyarıyoruz diyor. Fırsatçı bankalara sıkı takip geliyor. Kredi borçlarını öteleyeceklerini duyuran bazı bankalar işi yokuşa sürüyor. Bakan Albayrak da bankaların takipçisi olacağını söyledi. TOKİ iki yüz otuz bin konutun taksidini erteledi. bin yüz doksan altı yeni tanı konuldu, on altı can kaybımız var dedi. Bakan Koca'nın açıklamaları var. Dünya umut verici haberler bekliyor. Aşı konusunda, ilaç konusunda tabii. yirmi üç bin beş yüz doksan üç kişi öldü dünyada. yüz yirmi üç bin üç yüz yirmi iki kişi de iyileşti. Bu iyi haberlerden biri. Çin'de son iki gündeki altmış yedi vaka yurt dışı kaynaklı. Yunanistan'daki Türk köyü karantinaya alındı. İspanya, İspanya'da çok e, gerçekten ciddi durumda. Bir günde dört yüz doksan sekiz kişi hayatını kaybetti İspanya'da. Ve şimdi Adana AK Parti eski il e, başkanı Fikret Yeni de koronavirüse yakalanmıştı. E, koronavirüsü yendikten sonra da evde kalın dedi. elli bir yaşında. Tedavim evde sürüyor. Ted- tedbirlere uyun, sosyal mesafeyi koruyun, sevdikleriniz için evden çıkmayın uyarısında bulundu aynı zamanda. Şimdi Hürriyet gazetesinin manşeti de önemli. yirmi altı kahraman demiş e, bilim kurulu üyelerine. Gerçekten de öyle. Hocalarımız e, neredeyse hiçbirimizin aslında e, röportaj talebini Konuk olma talebini e, reddetmiyor. Önemli o yüzden. yirmi altı kahraman, Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'nın başkanlığını yaptığı bilim kurulu büyük çoğunluğu profesör, on biri kadın, yirmi altı üyeden oluşuyor. Kurul üyeleri her gün bakanlıkta bir araya geliyor. Çok tanıdık isimler de var tabii ki. Ee, Korona Savaşı'nın komuta kademesi bu kişiler demiş ve yirmi altı kahraman diye vermiş Hürriyet gazetesi manşeti. Aslında bütün sağlık çalışanlarımız kahramanımız tabii ki. Gerçekten çok ama çok zor bir iş yapıyorlar. Dualarımız onlarla birlikte e, ve onlara gerçekten minnettarız. Şimdi gazetelerle e, devam edeceğiz ama okul meselesi. Dün de bir konuğumuz vardı biliyorsunuz. E, şimdi evde nasıl yapacağız? Çocuklarımıza nasıl zaman geçireceğiz? E, bu ders meselesini nasıl yapacağız? E, biraz sonra haberini izleyeceğiz ama Sabah gazetesi önemli bir rehber hazırlamış aslında. Evde öğretmen gibi davranmayın. Eğitimciler anne ve babaları uyardı diyor gazete. Ve eğitim uzmanları evde eğitimin püf noktalarını anlattı. Kendinizi çocuğunuzun öğretmeni rolüne sokmayın. Sadece süreci yönetin, gerektiği zaman destek olun. Yanına oturarak ders çalışmayın. Araştırmayı teşvik edin. Canının sıkılmasından korkmayın. Aşırı kontrolden kaçının ve günün oyunu dokun ve tahmin et. Bir etkinlik, çubuktan ev yapın ve Louvre Müzesi'ni gezebiliriz sanal olarak diyor Sabah gazetesi. Okul başlığıyla devam ediyoruz.